Hepinize merhabalar engelsizandroid.com takipçileri. Bugün sizlere Google Files uygulamasını tanıtacağım. Bu uygulamada genel olarak gereksiz dosyaları temizlediğinizi, telefonunuzda nasıl yer açtığınızı anlatacağım. Dilerseniz başlayalım.
www.engelsizandroid.com Android erişebilirliğinin tek adresi.
Evet.
Genel bakış düğme. Genel bakış. Files. Uygulama kartı.
Önce cihaz.
Dosya yöneticisi. Dosya genel bakış.
Evet.
Kullanılmayan 12,4 GB SD kartı. Kullanılmayan 3,77 GB telefon saklama alanı.
3,70 bakalım.
Kullanılmayan 3,77 GB telefon saklama alanı.
3,77 GB'lık bir telefon saklama alanım. Yani boş alanı gösteriyor şu anda.
Genel bakış. Genel Files. Uygulama kart. Files. Genel bakış.
Ben uzatmamak için önceden açmıştım. Burada Files uygulaması, gezinme menüsü.
Gezinme menüsünü göster düğme.
Buraya bakalım hızlı bir şekilde neler var.
182 48 GB yer açıldı. Çöp 48 GB yer açıldı. Çöp kutusu 182 MB.
182 MB dosya var çöp kutusunda. Buraya gidelim.
Çöp kutusu.
Buradakileri
Dahili depolama seçildi. Çöp kutusu. Liste görünümünde gösteriliyor. Dahili depolama SD kart. Çöp kutusunda 30 gün kalan tüm dosyalar kalıcı olarak tüm veriler. Transfer 1641238 tüm veriler.
evet, tüm öğeler diyor.
233 tane seçildi 182 MB.
Evet.
Sil, veri yükle düğme. Sil düğme. Transfer 16, veri yükle düğme. Sil düğme.
Bunları sil yapıyoruz. Çöp kutusunu temizlemeye çalışacağım.
233 dosya kalıcı olarak silinsin mi? Sil düğme.
Konuşamadım bir an. <laughs> Çöp kutusunu temizlemiş oluyoruz.
233 dosya silini. Dosya seçimi temizlendi.
Evet, temizlendi duyduğunuz gibi. Daha sonra
Tüm veriler. Geri düğme.
buradan çıkıyoruz.
Files.
Ana menüdeyiz yine.
Files.
Yani yan gezme menüsündeyiz.
48 GB yer açıldı. Çöp kutusu 2 ayarlar. Yardım ve geri bildirim.
Ayarlar.
Gizlilik politikası. Hizmet şartları. Files.
Evet.
Hizmet gizlilik yardım ve ayarlar. Ayarlar.
Ayarlara bakalım hızlı bir şekilde.
Dil Türkçe, Türkiye. Temizle.
Temizle.
Bildirimler hangi bildirimleri alacağınızı seçin. Gizli öneriler. Göz at. Arama geçmişini temizle. Bu cihazla yapılan aramaları temizle. Geri düğme.
Aslında bunu buraları pek kullanmanıza hiç gerek yok.
Files. Geri düğme.
Önemli olan bizim dosya temizlememiz.
Files. Gezinme menüsünü göster Files.
Evet.
Cihaz 27,53 GB kullanılıyor. Çöp kutusundaki dosyaların boyutu 182 MB 32 GB toplam madde dahili.
Aslında burayı temizlemişken çöp kutusunu yine dosya gelebilir oraya. Şimdi hatta yine gelecek çünkü gereksiz dosyaları temizleyeceğiz.
SD kart 2,61 GB kullanılıyor. Gereksiz dosyalar temizle 666 MB diğer seçenekler için kaydırın.
Evet. Gereksiz dosyaları temizle 666 MB diğer seçenekler için kaydırın diyor. Biz bir kere daha sağa kaydırıyoruz parmağımızla.
666 MB temizle düğme.
666 MB temizle düğmesi.
666 MB yer boşalt istenmeye iptal düğme. Temizle düğme.
Temizle düğme diyoruz.
Temizleniyor.
Bekliyoruz.
Temizleniyor. Temizleniyor.
Temizleniyor.
Temizleniyor.
Hala temizleniyor.
Temizleniyor. Temizleniyor. Temizleniyor.
Çok uzun sürmeyecek zaten.
Temizleniyor. Temizleniyor.
Temizleniyor.
Hatta ortaya parmağımızı dokundurursak okumadı.
Temizleniyor. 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 Temizleniyor.
Bitmek üzere.
Temizleniyor. Temizleniyor. İstenmeyen dosyalar temizlendi.
İstenmeyen dosyalar temizlendi.
Files.
Daha sonra
Kopyalar toplam 168 dosya 1,19 MB diğer seçenekler dosya seç düğme.
kopyalar arıyorum diyor. Biz bir sağa kaydırarak dosya seç.
Kopyalar. Tüm kopyalar.
Tüm kopyalar
91 tane seçildi 1,91 dosyayı çöp kutusuna taşı düğme.
çöp kutusuna taşıyacak.
Dosya seçimi temizlendi.
Biz çöp kutusunu yine temizleyeceğiz.
Geri düğme.
Evet.
Files. Kopyalar toplam 168 dosya 1,19 MB diğer seçenek dosya seç düğme.
Allah Allah, temizlemiş halbuki.
Kopyalar. Birinci JPG dosyasını ön izle tüm kopyalar. İki tanesi iki dosyayı çöp kutusuna taşı düğme.
Ha, yine
Dosya seçimi temizlendi. Geri düğme.
kendisi geliyormuş buraya.
Files.
Tamam.
Sistem başlatıcı. Genel bakış. Genel bakış.
Yanlışla kapattık.
Files. Uygulama. Genel bakış. Files. SD kart 2,60 büyük dosyalar toplam 5 dosya 84,38 MB. Diğer.
Büyük dosyalar arıyorum. Bunu isterseniz yine kopyalar arıyorum kısmındaki gibi dosya seç yaparak silebilirsiniz ama benim önemli dosyalarım olabilir.
Dosya seç düğme.
Hani izlediğim film, izlemek istediğim film, video falan olabilir. O yüzden temizlemiyorum.
İndirilen dosyalar toplam bir dosya 236 KB diğer seçenekler için kaydırın.
İndirilen dosya aynı şekil.
Dosya seç düğme. Google Play Protect açık Play Protect. Cihazınızda düzenli olarak zararlı uygulama taraması yapar diğer seçenekler için kaydırın. Play Protect'e git düğme.
Buraya ben tıklamıyorum. Hani bunu Play Store ayarlarında da yapılıyor zaten.
Temizle seçildi.
Temizle var.
Göz at.
Sekmeler aşağıda soldan sağa doğru. Göz at.
Göz at seçildi.
Göz ata bakalım neler varmış.
Up resimler. İndirilenler resimler 26 MB.
Buradaki dosyalarınızı söylüyor sizin.
Paylaş.
Paylaş kısmı, bu uygulamayı kullanan kişiler birbirleriyle veri paylaşımı yapabiliyorlar.
Paylaş seçildi. Yakındakilerle paylaş.
Yakındakilerle paylaş var.
Gönder düğme.
Gönder var tabi.
Al düğme. Yakındakilerle paylaş. Temizle.
Temizle sekmesine geri gelmiş oluyor.
Temizle seçildi.
Bu böyleydi arkadaşlar. Umarım işinizi görür. Benim gerçekten çok işimi görüyor. Hatta dilerseniz
Genel bakış. Genel files. Genel bakış. Genel bakış düğme.
dosya yöneticisine bakalım.
Genel file. Dosya yöneticisi. Dosya yönetici. Kullanılmayan 4,53 GB telefon saklama alanı. Geri düğme.
4,53 GB olmuş. Önceden neydi? 3,77 GB'tı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayınız. Hoşça kalın.